Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yanımızda bir öğrencimiz var. Adı Lale Yılmaz. Bugün onunla biraz sohbet edeceğiz. Ve kendisi 2020 bursluluk sınavını kazandı. Kendisine öncelikle merhaba diyelim ve başlayalım. Merhaba Lale, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Bursluluğu kazandın. Neler hissediyorsun?
Rahatlamış hissediyorum kendimi. Stresten kurtuldum.
Evet. Hı hı.
Kazandığım için de çok mutluyum.
Evet, bizleri de çok mutlu ettin. Çok sevindik senin adına. İlk duyduğunda ailen ne tepki verdi?
Ailem önce çok sevindi. Sonra teker teker bütün öğretmenlerimi aradım. Teşekkür ettim. Arkadaşlarımı aradım. Onları da haber verdim bursluluğun açıklandığını. Çünkü belli tarihten daha önce açıklandı.
Evet. Bu ailenizde aslında beklenen bir şeydi değil mi? Senin başarına, inancına, çalışma azmine güveniyorlardı sanırım.
Evet, çünkü geçen sene kazanamamıştım ve bir kaynaktan çözdüğüm için o kadar çok da çalışamamıştım. Ama bu sene daha çok çalıştığım için inanıyorlardı.
Evet. Ben de yıl boyunca sende şunu hissettim. Çok azimli olduğunu gördüm. Çok çabaladığını ve hep başaracağını hissettim. Çünkü sende disiplin, azim, ciddi çalışma, yani bunların hepsini gördüm gerçekten ve başaracağına inanıyordum. Başaracak kişiler arasında görürdüm seni. Bu aslında belli bir şeydi ama en azından ispatlandı ve gerçekleşti.
Teşekkür ederim.
Sen ne kadar mutluysan inan bana ben de o kadar çok mutluyum. Peki bursluluk çalışırken nasıl bir yöntem izledin? Yani nelerle başladın?
Önce kendimi geçen seneki performansıma göre karşılaştırdım. Sonra soru hedeflerimi değiştirdim. Günde 50 soru çözüyorsam 100 yapmaya çalıştım. Olabildiğince farklı kaynaklardan farklı soru tarzlarına baktım. Sonra işte siz de denemeler verdiniz. Süreli, süresiz soru tarzlarını artık ezberlemiştik. Her soruya hakimdik. Zaten burslulukta da neredeyse aynı sorular, sadece şıklar, sorular farklıydı.
Neredeyse tüm sorulara alıştın değil mi?
Evet.
Evet, bu çok güzel bir haber. Bunun dışında ben şunu söylemek istiyorum. Mesela biz internette çıkmış bütün kurumsal denemeleri çözdük. Sen de bunu biliyorsun.
Evet.
Bunun dışında ne yaptık? Geçmiş yıllarda çıkmış soruları çözdük.
Evet.
Bunu sen de yaptın. Beraber yaptık bütün çocuklarla birlikte. Bir de bir yayın evinden çalışmıştık. Hangi yayın eviydi?
Data yayınlarıydı.
Data Yayınları Bursluluk kitabını aldın.
Evet.
O bize temel bir kaynak oldu aslında.
Evet. Son 5 yılın sorularıydı.
E, pan evet. Pandemi sürecinde artık herkes eve kapanmıştı. Neredeyse karantina dönemi olmuştu. Sanırım orada bayağı bir çalışman oldu değil mi? Orada ona odaklandın iyice.
Evet. Orada direkt derslerime odaklandım. Başka bir şey düşünmemeye çalıştım. Tabii pandeminin bir korkusu vardı. Ama direkt bursluluğa odaklandım. Daha çok çözdüm. Sonra da işte normalleşme sürecine girince sizle beraber çalıştık.
Çok güzel. Peki bursluluk paranla neler yapmayı düşünüyorsun? Amacın ne? Hayallerin var mı?
Öncelikle bana emek veren, çalışmamı, kazanmamı sağlayan herkese hediyeler almayı düşündüm. Sonra kendi ihtiyaçlarımı almayı düşündüm.
Çok güzel.
Bunun için sadece ilk 3 ayı harcayacağım. Kalanları da üniversite KYK için biriktireceğim.
Çok iyi. Harikasın Lale. Başka aklıma gelen soru şu oldu. Peki Lale, senin çok özel yeteneklerin var. Ben bunu gördüm ama senin izleyicilerle paylaşmanı istiyorum. Eğer sen bunları bilmiyorsan, keşfedemiyorsan ben yardımcı olacağım sana. Mesela senin bazı özelliklerin var, yeteneklerin. Kendince. Ya da şöyle sorayım, sorumu değiştiriyorum. Neler yapmaktan keyif alıyorsun? Hayatta yapmaktan keyif aldığın bazı şeylerden bahsetmeni istiyorum.
Bilinmeyenleri bilmek. Mesela araştırma yapmayı çok seviyorum.
Evet,
Böyle pek bilinmeyen bir şeyi bulmak, bir şeyi araştırmak çok hoşuma gidiyor.
evet,
Resim çizmek çok hoşuma gidiyor.
evet,
Yani yaşadıklarımızı bir kağıda yansıtmak benim için çok güzel bir şey.
evet,
Aynı şekilde yaşadıklarımızı bir kağıda yazılı olarak aktarmak da, yani bir şeyleri yazmayı da çok seviyorum. Yani yazarlık da çok seviyorum.
evet. Yani çok yönlü bir öğrencisin.
Evet.
Ben de gerçekten Lale'nin birkaç çizimine denk geldim. Yaptığı resimlere denk geldim. Gerçekten Lale çok güzel çizimler yapıyor. Anlatamayacağım kadar güzel. Bunun dışında Lale'nin yazarlığa ya da yazı yazmaya meraklı olduğunu gördüm. Ve hatta Lale'den şunu rica ettim. Benimle bir yazını paylaşır mısın? Okumama izin verir misin dedim. Lale seçtiği bir yazısını benimle paylaştı. Okurken hayretler içerisinde kaldım. Sanki bir öğrencinin yazısını değil de bir yazarın kitabını okuyor gibi hissettim kendimi. Lale, biliyor musun sende yazarlık yeteneği de var. Ressamlık, resim yeteneği de var. Sayısal zeka, sözel zeka hepsi sende birleşmiş gibi. Zaten kişiliğini saymıyorum. Harika bir öğrencisin. Bir öğretmenin isteyebileceği bütün güzellikler var sende.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Asıl bu konuda ben sana teşekkür etmem gerekiyor. Veya diğer dersine giren öğretmenleri çok şanslı olacak ileride.
Estağfurullah.
Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun? Bu kadar çok yeteneği olan bir insan büyüyünce ne olmak istiyor acaba?
Doktor olmak istiyorum.
Doktor olmak istiyorsun. Biliyorsun değil mi? Doktor olmak isteyenlerin iyi sayısalcı olması gerekiyor.
Evet, bu yüzden sayısalım.
Sayısalcı derken özellikle matematik ve fen bilimleri çok önemli.
Evet, daha çok odaklanmaya çalışıyorum zaten.
Evet.
En temel iki ders.
Evet. Türkçe dersinde iyi olduğunu düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum.
Evet. Bursluluğu kazandın.
Evet.
İlk tepkin ne oldu?
İlk çok şaşırdım. Puanıma şaşırdım ilk. Çünkü daha düşük bir puan bekliyordum. Çünkü yanlışıma göre. Ama beklediğimden daha yüksek bir puan aldığım için çok şaşırdım. Burslu kazandığım için de çok mutlu oldum.
Bizi de çok mutlu ettin. Sorularım gelecek. Öncelikle sana sormak istediğim, ailenin tepkisi ne oldu?
Ailem ilk ben sevinmeye kalmadan öğretmenlerim, hocalarımın sizi falan aradı. İşte size çok teşekkür etmem gerektiğini söyledi. Ben sizi ararken zaten bütün hocalarımı, arkadaşlarımı da aradım, haberdar ettim onları. İşte bursluluk açıklandı, bakmalısınız diye. Zaten o gece öğrendim. Onun sevinciyle de hiç uyuyamadım.
Peki Lale, bir hedefini gerçekleştirdin. Sıradaki hedefin ne?
Evet. LGS.
LGS.
Zaten ilk adımlarım asıl şimdi başlıyor diyebilirim.
Evet.
Çünkü güzel bir lise, güzel bir gelecek demek zaten. Güzel bir üniversite de aynı şekilde. Liseme eğer güzel bir lise yaparsam hedefime de, doktorluk hedefime de daha kolay ulaşabilirim.
Kesinlikle. Eğer kısmet olursa beraber devam edersek LGS'de çok iyi derece yapacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
Hatta bu ekipte Yiğit, Berke, sen ve ismini şu an söylemeyeyim. Bazı öğrencilerimiz var yine. 2020 burslulukta en çok hangi ders seni zorladı?
2020 burslulukta son dönemlere, yani ikinci dönemin ortalarına doğru pandemi süreci olduğu için daha çok onlara yoğunlaştığımız için sosyalin ilk konuları zaten karmaşaydı. Kültür ve miras ezber sadece zorlayıcıydı ama ezberlediğimiz için o da kolay geldi. En zor ders matematik olarak gözükmüştü ama matematik de beni zorlamadı. Türkçe zaten full paragraftı. Pek zorlandığım bir ders olmadı. Yani kesinlikle şunda zorlandığım diyebileceğim bir ders yoktu.
Evet, çok sevindim adına. Yeni bir soru sormak istiyorum Lale.
Evet.
Ailenin sana bu yolda ne gibi katkıları oldu?
Zaten inanmak başarmanın yarısıdır diyorlar. Yani inanmanın tamamını neredeyse onlar verdiler bana. Yani yapamayacağım bir şey yapacaksın dediklerinde gerçekten yapacağına inanabildiğim kişilerdi hepsi. Hepsi gerçekten hep arkamda durdular.
Yanında oldular senin.
Evet.
Evet, sevgili izleyicilerimiz, öğrencimiz Lale Yılmaz'la ilgili kişisel görüşlerini aldık. Bursluluk yolundaki. Evet, gördüğünüz gibi öğrencimiz Lale Yılmaz'ın fikirlerini aldık. Bursluluk sürecinde yaşadıklarını paylaştık. Umarım bizi izleyen izleyicilerimiz daha küçükleri varsa seni örnek alırlar Lale. İster misin böyle bir şey? Örnek alınmak.
İsterim. İsterim yani örnek alınacak birisi.
Peki buradan bursluluk sınavına girecek öğrencilerimize ne söylemek istersin?
İnanın ve çalışın. Bu ikisi en temel kavram.
Hocam ben de bir şey söyleyebilir miyim? Gerçekten çok güzel.
Evet, Lale'nin kardeşi yanımızda. O da bir şeyler söylemek istiyor. Hemen yanımıza alalım.
Hocam ne diyeceğim?
Evet. Sanırım ablasının bu mutluluğunu paylaşmak istiyor. Hemen seni yanımıza alalım Asya.
Hocam ben Ne? Evet hocam.
Merhaba Asya, hoş geldin.
Merhaba hocam.
Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi hissediyorum. Yok, kötü hissediyorum. Bursluluğu kaybettim hocam.
He, sen de bu sınava girdin ama iyi bir puan aldın ama birkaç puanla kaçırdın.
Evet hocam. Bence optikte kaydırma yaptım.
Biraz üzgünsün ama ablanın bu başarısı sana senin üzgünlüğünü biraz bir nebze olsun azalttı, değil mi?
Evet hocam. Evet yani. Evet. Evet yani kazandı.
Sıra sende mi diyoruz?
Evet yani.
Peki seneye daha çok mu çalışacağız?
Evet. Bir de bir mesaj vereyim bu şeye.
Buradan evet bir mesaj verelim.
İzleyicilerimize. 6'ya geçen 5, 6, 3 herkesi bu kursa davet ediyorum. <laughs> Gelin bakın.
Gerçekten mi?
Bakın kazandı. Belki Engin Hoca olmasaydı kazanamayacaktı. Kazandı ama gelin bu kursa, ücreti de az. <laughs> Tanınma şeyi.
Peki
Evet hocam. Hocam şimdi
sen bu sene ne yapmayı planlıyorsun?
ben bu sene ablamın yaptıklarını yapmayı düşünüyorum. Çok çalışacağım.
Daha azimli olacağız.
Daha değil, çok çok azimli olacağım. Çok çalışacağım ve kazanacağım onu. O bursluluğu. Parası için değil ha, kanıtlamak için.
Kanıtlamak için diyorsun, evet.
Evet.
En önemlisi de bu zaten.
Kanıtlayayım kendim hocam.
Burada bir arkadaşımız daha var, o da gelsin mi?
Evet gelsin. O da bu sene girecek bursluluğa.
Sen de gireceksin bu sene. Evet, bir 5.
Zeynep Bilen Kamar.
sınıf Zeynep Kama'yı da davet ediyoruz.
Buyurun.
Merhaba Zeynep, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Az önce Lale ile olan sohbetimizi izledin.
Evet.
Peki sen 5. sınıfsın. Aramıza yeni katıldın. Neler hissediyorsun? Beğendin mi burayı?
Evet.
Peki Lale gibi sen de bursluluğu kazanmak istiyor musun?
Evet istiyorum.
Sınava girecek misin?
Evet.
Başka izleyicilerimize söylemek istediğin bir şey var mı? Şu anda bir şey hissetmiyorsun.
Evet.
Öyleyse sevgilerimizi yollayalım kameraya.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın, görüşürüz yeni bir videoda.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Evet, Lale Yılmaz bizimle görüşlerini paylaştı. Lale, istersen son birkaç cümle söyle, kapatalım.
Az önce de dediğim gibi sadece inanın ve çalışın. Tek bir kaynak değil, çok bir kaynaktan çözün. Soruları ezberleyecek derece geldiğiniz anda zaten kazanmamız için başka hiçbir sebep yok.
Evet, Lale'ye çok teşekkür ediyoruz ve bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.